Merhaba arkadaşlar. Bugün ben meslek oyunundan kuaforculuğu seçtim. Şimdi Melis bebeğimin saçını kesip yapacağım. Şimdi önce bebeğimin saçını ıslatalım. Bununla. Şimdi arkadaşlar bebeğimin saçını tari tarıyorum. Taradım. Şimdi yıkadım ve kesme işlemine başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimizin saçını kesmeye başla, başladım. Ve işte arkadaşlar, Melis Hanım'ın saçını kestik. Şimdi arkadaşlar Melis Hanım'ın saçını kestik. Yıkay, yıkayıp kurutup eve göndereceğiz. Uuu. Şimdi kuruttuk arkadaşlar. Şimdi şapkasını da taktık.